Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir oyun indirdim Steam'den. Ne olduğu hiçbir fikrim yok bu arada. Yani tek bildiğim futbol maçı. Oo, yine gel, yine gel. Oo, abi oyna bana. Orada kim var? Şimdi izleyin abi şutu. Oyna. Oyna. İzleyin abi yani bu kadar. Yani bu şu golümü çaldı.
Skin the color of bark.
Ya oğlum zombi ne alaka? Dani oyna bak, sen adamsın bak bak. Krala bak ya, yani böyle bir kral yok ama.
Tamam hocam, anladık.
Abi şu golün güzelliğine bakın yani. Bu oyun tarihinde atılan en iyi gol bence.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar
Ronaldo. Açtım ortayı. Gol çalmayı biliyorsun. İzle bak. Çık çık çık.
Kötü vuruyor Emeghara.
Çık, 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 Ya abi taca gitti top.
Taca gitti top.
Gördün mü?
What the hell?
Ben kaleye gireyim abi yani. Ya abi ne güzel gol atacaktık. Tam Ron oyna abi. Tam Ron oyna abi ne? Ron oyna abi. Ron oynasana. Tam Ron en çalımcı sensin. Maçın adamı Ferdi Kadıoğlu. Şut çekecek, engelleme stili. Adama neden UFO geldi? Ron sana gol attırmayayım. Tamam hadi bıraktım hadi. Hadi yap bir şeyler. Onu da yani videoda bak buradan çakarsın.
Taca gitti top.
Tamam.
Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzullar. Her yer oldu buz gibi. Buzullar buzullar.
Oyna abi. Ron. Bak fake'i gör. İkinci fake'i gör. Ron oyna tamam. Pas verirsen ölüşürüz. Of tamam Ron adamsın. Şu pası kes ya. Vallahi bu pas.
Tamam hocam, anladık.
Ron adamsın lan. Ben niye rokete dönüşmüyorum? Bak herkes Messi gibi geçip atayım abi.
Messi, immens Messi, encara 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 Messi, gol!
Tamam tamam açtın ortayı, açtın ortayı Ron. Orada da şut deneme.
Ya sabır amına.
95 metre orta sahadan gol abi.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar
Bunu da at abi.
Ya sabır. Messi, immens Messi, encara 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 Messi.
Falsoyu kes.
İşte bu be! İşte bu!
Abi. Oha lan bu kocaman sağ. Herhalde şu kaleye at.
Allah Allah.
Sen aç, ben bitiririm onu.